Evet arkadaşlar, şimdi zerdeçalla yıldız yağmuru yapacağız. Malzemeler şey, bir bardak su, ışığı yanan telefon, bir zerdeçal. Şimdi zerdeçalı bir kaşık alıyorum. Yavaşça döküyorum. Bakın, sanki yıldız yağmuru gibi oldu arkadaşlar. İşte böyle oldu. Böyle işte. Ben bunu çok beğendiğim için bir bardak daha yapacağım. Şimdi bardağı getiriyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi bir bardak daha doldurduk. Bir tane daha yapacağız. Böyle alıyorum. Ve böyle oldu. Aynı yıldız yağmuru. Böyle bir şey oldu arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Görüşmek üzere.